Şu tespiti yapmak gerekiyor. Bir tarafta CHP hakkında kanıtlayamayacağı, sadece siyaseten, sadece kendi seçmen kitlesini konsolide edebilmek için kurulan artık alıştığımız cümleler ama diğer tarafta somut örnekleriyle iktidar partisinin yaptıkları, geçmişte cemaat dedikleri FETÖ ile birlikte yol almaları, Ergenekon kumpaslarında birlikte yol almaları, Balyoz kumpaslarında birlikte yol almaları. Bitmedi. Daha sonra o samimiyetsiz süreç olarak eleştirdiğim ve çok da eleştiri aldığım o dönemlerde işte taş kafa mı? Yok, ne denir ona? Sizin zihniyetiniz değişmez, şu kafadasınız, işte barış geliyor, bilmem ne geliyor diye çok eleştirilen ama her seferinde samimiyetsiz bir süreç yürütüyorsunuz dediğim HDP ile yapmış oldukları o süreç işte o. Seçim zamanında Öcalan'ın kardeşini, aranan kardeşini TRT'ye çıkarmaları, seçimden 48 saat önce bir sosyoloğu İmralı'ya göndermeleri, ona Devlet Bahçeli'nin de neredeyse destek vermesi. Yani bir tarafta lafta cümle, lafta sözler, diğer tarafta somut örnekler. Dikkat, bu hatırlatmaları yapıyorum aklımızla dalga geçmesinler diye. Siz de aklınızla dalga geçirmeyin. Hangi görüşte olursanız olun. Geldik siyasette önümüzdeki günlerde çok tartışılacak. Nedir? Yani yeni seçim kanunu olur mu? Yeni siyasi partiler kanunu hayata geçer mi? Seçim barajı iner mi, inmez mi? Bunların hepsine bakacağız. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde vekil verme durumu İyi Parti'ye yönelik böyle bir adım atmıştı Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'nin de faydasını olmuştu aslında, seçime girmesine sağlamıştı. Kumpaslara karşı demokrasi tarafında olurum dedi. Eğer bir baskın seçim, ani seçim veya erken seçim olacak olursa bu iki partiye de aynı şekilde Deva ve Gelecek Partisi'ne milletvekili verebileceğini söylemişti. Bu çok eleştiri aldı. Özellikle Devlet Bahçeli tarafından da, iktidar tarafından da çok eleştiri aldı. Temel Karamollaoğlu'nun şöyle bir görüşü var. Seçimlere müdahale edecekler diyor. Hazırlayacakları bir paketle, yeni paketle seçimlere müdahale edebileceği iddiasında Temel Bey. Cümle olarak var. Yani nasıl olacak onu açıklamış değil. Bu arada Devlet Bahçeli özellikle topa girmelerini istiyor. Sahaya çekmeye çalışıyor Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nu. Onlara yönelik bir eleştiri vardı. FETÖ'cüsünüz siz demek istiyordu isimlerinizden dolayı. İlginç bir yaklaşımdı. Ve projeye uygun isimler demişti. Yani nasıl onu artık bulduysa bilemiyorum. Ali Babacan'dan çok sert ifadeler geldi. Çok sert çıktı. Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'nin Türkiye'ye hangi faydası dokunuyor dedi. MHP tarafından da yeni açıklamalar geldi.
Laf üretmesinler de biraz iş üretsinler. Üçlü koalisyon dönemlerinde memleketi batırdıkları günleri bir şöyle bir hatırlasınlar. 20 tane banka iflas ederken, Türkiye fakirleşirken iktidar ortağıydılar.
Kraliçenin narin gülünün sahaya sürdüğü piyon dahi cesaretini toplayıp üzerimize gelmektedir.
Çok çalıştık, az konuştuk. Ama hiç çalışmadan çok konuşan insanlar var. Ben onlarla karşılıklı böyle, o zaman onların lige düşeriz, onların mindere düşeriz.
MHP lideri Bahçeli isimlerinden yola çıkıp İyi Parti ile birlikte yeni kurulan Gelecek ve Deva Partileri için FETÖ projesi dedi. Ali Babacan'dan cevap geçmiş hatırlatmasıyla çok sert geldi. MHP Genel Merkezi'nden açıklamada gecikmedi.
Sayın Devlet Bahçeli vaktiyle bulundukları sorumlu mevkileri bugün Ali Babacan gibi yok farz eden yeni tüy siklet boksörlerin gardını çabuk düşürmüş, bunların demokrasi maskesi arkasındaki gerçek yüzlerini kamuoyuna göstermiştir.
Laf üretmekten başka iş üretmek açısından bu ülkeye faydalı hangi işi üretiyorlar? Ne yapıyorlar? Ona çamur at, buna çamur at, ona iftira at, buna iftira at. En kolay iş.
MHP ile Babacan arasında ipler gerilirken CHP lideri Kılıçdaroğlu da Erdoğan ve Bahçeli'nin şimşeklerini üzerine çeken milletvekili transferi tartışmasının fitilini ateşleyen sözlerine açıklık getirdi.
İyi Parti için de kumpas kurdular ama biz onu kırdık. Deva Partisi için ya da Gelecek Partisi için böyle bir kumpas kurulursa biz demokrasiye kurulan kumpası bozmakla görevliyiz.
Milletvekili pazarı kurmaktan terör örgütleriyle ittifaka, her türlü kepazeliği sergileyip üzerini demokrasi kılıfıyla örtmeye çalışanlar için yolun sonu görülmüştür.
En büyük hakem halk değil mi? Tercih etmiyorsa oy vermez, tercih ediyorsa oy verecektir. Dolayısıyla bundan niye korkuyorsunuz? Çünkü iktidardan gideceklerini biliyorlar.
Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'nin siyasi partiler ve seçim kanunun üzerine ortaya attığı öneriler de bir yandan erken seçimi çağrıştırırken diğer yandan da Cumhur İttifakı'nın sandık hamlesi mi dedirtti.
Hukukun üstünlüğünü korumak, seçimlerin daha sağlıklı yapılmasını sağlamak için yapıldığı kanaatinde değilim. Tam tersi üç kağıtçılığa fırsat vermek için yapılan bir değişiklik olacak.
Erken seçim ihtimali görmüyorum diyen Karamollaoğlu, AK Parti ve MHP'nin ortaklaşa getirecekleri bir düzenlemenin sandıkta hile yapmak üzerine kurgulanacağını iddia etti.
Ben diyorum ki seçimlere müdahale edecekler. <laughs> Nasıl anlarsanız anlayın. Elektronik ortamda oy kullanma gibi konular da gündeme geliyor. Öyle bir şey olursa ömrü billah Türkiye'de iktidara gelen bir parti bir daha iktidardan gitmez. Hele de AK Parti.
İktidar ve ortağı bir çıkış yolu arıyorlar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde %50+1'den %40'a dönük bir revizyon yapılmasının sistemi daha da ucube hale getireceği aşikardır.